Sesi en yüksek seviyede çatlarken saçını iki elinin tersiyle omzundan arkaya savurdu Görkem. Küskün, ağlamaklı, sinirli ve isterik dudaklarını büzdü. Gözleri doldu. Az önce önündeki sehpaya, telefonun üzerine fırlattığı dosyaya sarıldı, birden ayağa fırladı. Telefonu kıçından düştü düşecek pantolonun arka cebine tıkıştırdı. Hayır! Asla müsaade edemem. Sen de yalancısın. Dedektiflere de güvenemem. Alamazlar benim şarkılarımı. Çalamazlar diye martıları kıskandıracak bir sesle çığlık çığlığa bağırdı, bağırdı ve paranoyasını da kucaklayıp geldiği hışımla çıktı gitti. Yürüdükten sonra açık kalan kapıdan içeriye sessizce süzülen 50 yaşlarında kır saçlı, orta kilolu, kocaman elli ve ayaklı, iri burunlu bir adamın ayaklarına sürtündü. Mehmet sandalyeden indi. Şaşırmıştı ama artık kaderine razıydı. "Buyurun, hoş geldiniz," dedi adama. Ben, ben, dedi 50 yaşlarındaki adam kekeleyerek. Üzerinde en az 30 yıllık bir vakko takım elbise vardı. Modası geçmiş ama yıpranmamış kıyafetinin içinde titiz ama takıntılı olduğu belli olan adam elleri ayakları kıpır kıpır oturuyordu masanın önündeki koltukta. Elinde tuttuğu A4 boyutundaki kapalı sarı zarfı göstererek "Annemin vasiyeti bu," dedi. "Kız kardeşim öyle diyor. Ama ben bu vasiyeti akli dengesi yerindeyken yazdığına inanmıyorum. Sizden isteğim ikinci ve geçerli başka bir vasiyeti olup olmadığını araştırmanız. Boşuna görüşmemizi uzatıp sizi fazla borca sokmayalım. Annenizle ilgili evrakı bırakın ve iletişim bilgilerinizi buraya yazın. Ben sizi en kısa zamanda bilgilendireceğim." Son anda kendisinin de beklemediği bir hızla geldiğinden beri masanın üzerinde ona bakmakta olan BMW anahtarlarını avuçladı ve "Buyurun, sizi gideceğiniz yere kadar bırakayım" deyiverdi. Sinan Bey bunu hiç beklememiş olmalıydı ki sinirli sinirli salladığı ayağını sehpaya vurdu. Sonra toparlandı ve "Teşekkür ederim, size zahmet olacak" diye teklifi nazikçe kabul etti. Sonra bürodan birlikte çıktılar. Sinan Bey boyuna göre kocaman ayakları ile bir penguen gibi yürüyerek geçip yolcu koltuğuna oturdu. Yol boyunca neredeyse hiç konuşmadılar. Mehmet, Sinan Bey'i Gayrettepe'ye bıraktıktan sonra altındaki BMW'ye yakışır makaslarla Hamiyet Yücesil sokaka geri döndü. Trafiğe rağmen çok hızlı gelmişti. Kediye mama verirken kaşla göz arasında çiğneyip kilidine yapıştırdığı ciklet sayesinde kapısının hala açık ve içinde kimsenin olmamasını umduğu büroya kolayca girebileceğini hesaplamıştı. Ama evdeki hesap çarşıya uymadı. Kapı kapalıydı. Avcunda ne akla hizmetse sahibinden izin almadan kullandığı BMW'nin anahtarı endişeyle zili çaldı. Kapıyı 30 yaşlarında uzun boylu, ince yapılı, uzun bacaklı, uzun kumral saçlı, ela renkte badem gözleri deli deli bakan bir kadın açtı. Masanın arkasındaki koltuğuna yerleşti. Kafasını kaldırmadan konuşmaya başladı.
Hem dedektif adayı hem araba hırsızı. Mehmet Cinozoğlu. 20 yaşında. Sabrına bakılırsa kalabalık bir ailede yetişmiş. Kadınların dekolteleri ve temizlikçi kadınların koca memeleri karşısındaki davranış biçimine bakılırsa muhafazakar bir ergenlik geçirmiş. Akıllı, atılgan. Kedim Basti ile olan diyaloğuna bakarsak hayvanlarla arası iyi. İş bitirici, çözüm bulucu. Son müşteriyi evine bırakman gereksiz riskti ama. Birden kapıdan içeri orta yaşlı kısa boylu sarışın bir kadın girdi. "Ala!" diye bağırdı. Ben size demiştim o kadar kilolu bir tipleme yapmayalım diye Tildacığım. Ya da ayacıklarınıza 3 kat çorap giyecektiniz. Peki siz genç Mehmet tüm bunları bu yağlı boya tablolardan mı öğrendiniz kuzum? Tilda gülümseyerek kadına doğru elini uzattı. Ah Tijen Hanım, sizi resmi olarak tanıştırayım Mehmet. Tijen Hanım emekli tiyatrocu ve makyözdür. Üst katımda oturuyor. Çevirdiğim bu tiyatroda bana o yardımcı oldu. Mehmet kadının elini sıkarken sorunuzun cevabı elbette hayır Tijen Hanım dedi. Tanıştığıma memnun oldum ayrıca. Bir kısmını evet ama soyadıyla ilgili kısımları hanımefendinin şifrelendirmediği bilgisayarından okudum. Sonra gülerek Tilda'ya döndü. Ondan sonra orta yaşlı erkek tiplemesi yapınca tırnağınızın kenarında oje kalabiliyor dedi Mehmet. Gözlerinden fışkıran zeka kıvılcımlarını saklamaya lüzum görmeden. Nasıl yani? Ben orta yaşlı erkek tiplemesi yapmadım ki. Makyajımı temizleyip büroya seni işe almaya geliyordum ki orta yaşlı erkek müşteriyle arabama binip topukladın. Mehmet'in gözündeki az önce parıldayan fer söndü. Ha bu arada bana başvuran 83 kişiden bu tiyatro numaralarımın içinden çıkabilen ilk kişisin. İşe alındın ama bir daha asla arabamı çalma diye göz kırpmayı da ihmal etmedi. Haklısınız, çok özür dilerim. Benim amacım Sinan Bey'i yani sizi hesapta uzağa bırakıp sizden önce buraya gelmekti ama olmadı. Bu arada tabelanızın sırrını ne zaman öğreneceğiz diye ancak sorabildi Mehmet kapı eşiğinde. Bir dahaki bölümde sen muammayı çözünce dedi Tilda ve kapıyı delikanlının suratına kapattı.